Zencefili koyuyorsunuz. Eğer yoksa taze zencefil, kuru zencefili de kırıp aynı şekilde dört beş parça şeklinde kırıp koyabilirsiniz. Ama artık taze zencefil çoğu yerde bulunuyor, onu kullanıyoruz. Bu altı dakika kadar kaynatılacak. Ayvaz şefim, bunu sana teslim ediyorum. altı dakika kadar bu kaynatılacak. Kaynatıldıktan sonra size yapımını göstereceğim. iki adet iri veya üç adet küçük e, sarımsak dövülmüş olarak veya iyicene ezilmiş olarak zencefille özü çıkarılmış suyun içerisine katılacak ve birkaç dakika beklenecek. İçerisine de e, aşağı yukarı e, bir tatlı kaşığı veya yarım tatlı kaşığı kadar taze limon suyu konulacak. Sonra da bir parça, yani yarım tatlı kaşığı kadar da veya iki küçük kahve kaşığı kadar da balla karıştırılacak. Aç karnına sabah ve aç karnına akşam içilecek. Sarımsak çayı çok kötü kokar zannediliyor. Sanıldığı kadar kötü kokmuyor. Hafif bir sarımsak koku. Bir şeyi hafif değiştirdim. Balı kaynar kaynar içine koymayın diye. Çünkü bal o zaman toksik hale dönüşebiliyor. Biraz ılındıktan sonra içilebiliyor. Şimdi e, bu çayı biz zencefilleri kaynatıyoruz efendim. Kağıt kalemler elinizde hazır olsun. Sarımsak çayının bitmiş hali ve nasıl yapıldığını göreceğiz. Fatma Toptaş'la beraber yaptığımız sağlıklı tereyağı e, sizlere göstereceğiz. Ve yine şifalı bilgilerle karşınızda olacağız.
Kendisini seven, kendisine bakan, cildiyle, güzelliğiyle, gözlerinin içindeki ışıltıyla etrafa pozitif enerji yaymak isteyen tüm hanımlar ve beyler için güzel bir haberimiz var. Biz zaten Secret Age ile yaşımızı saklıyoruz biliyorsunuz. Kimse bizim yaşımızın kaç olduğunu bilemiyor. Çünkü cildimiz çok daha genç, diri, capcanlı görünüyor. Secret Age yüzde yüz doğal, termal.
Evet, şimdi e, bunu bir yakından gösterelim. altı dakika süreyle üç dört tane parmak ucu büyüklüğündeki taze zencefil kaynadı. Bir yakından gösterelim arkadaşım buraya gelirsen. Şimdi e, normal bildiğimiz taze zencefil evlerde var biliyorsunuz. Yoksa da parmak ucu kadar üç dört parça e, kuru zencefil, kök zencefil dedik. altı dakika kadar kaynadı, iyicene zencefil özünü çıkarttı. Zencefilin özünü çıkarttığı özlü suyu koyuyoruz. Fakat içerisine e, bir küçük kaşık alayım mı Ayvaz Şefim? E, içerisine iki tane iri veya üç tane küçük dövülmüş sarımsak koyduk. Şimdi e, iki tane iri veya üç tane dövülmüş sarımsağı koyduk.
Onları da haşlasak ne olur?
E, yok, bu şekilde çiğ olarak hmm. konulacak. Ondan sonra üstüne de zencefilli kaynamış suyu koyduk.
Bir dört beş dakikada bunlar demlenecek. O sırada bir sohbetimize devam edeceğiz. Sonra iki kahve kaşığı kadar limon suyu. Balı ise ben hemen koymuyorum. Bal ılındıktan sonra konmalı. Eğer balı kırk dereceyi, kırk beş dereceyi geçmemeli. Sık sık bunu hatırlatıyoruz. Şu an limon ve zencefil sarımsağın kötü kokusunu alıyor. Sarımsak da dört beş dakika bu kaynar suda aromasını verecek. En sonunda balla karıştıracağız ve bunu süzüp tüketeceğiz. Süzgecimiz var mı Ayvaz Şef'im?
Var hocam.
Var. Bu arada biz e, bitmiş halini de gösterelim sade yağın. Bir saniye bize müsaade et. Fatma Toptaş'ın eseri bu. Gördüğünüz gibi bunu da bir yakından gösterelim mi? Bunu da bir yakından gösterelim mi? Bakın altın sarısı gibi altta çıkmaya başladı. Şöyle yakından bir gösterelim. Tereyağın sağlıksız olan kısmı ve de altın sarısı gibi bakın tereyağı nasıl şekil değiştirdi. Ekranda görüyorsunuz. Son üstü küçük bir köpük kaldı. Onları da alacağız. Hatta bunu süzerek koyabiliriz istiyorsan. Şimdi bunu da başka bir cam kaba koyalım. Bir büyük süzgecimiz var mı?
Şunu alayım ben.
Evet, oraya alalım.